Merhaba arkadaşlar. Aile içi uyumlu etkileşim programımıza ikinci ünitemiz olan kültür ve aile ile devam ediyoruz. Bir toplumun ve bireylerinin daha iyi anlaşılması için o toplumun aile yapısını iyi anlamak ve tanımlamak gerekir. Aile yapısal olarak içerisinde bulunduğu kültürden etkilendiğinden farklı kültürlerde farklı aile türleri ve yapısal farklılıklar gözlenir. Aile yapısı aile bireylerinin sayısı, ailenin yaşadığı yer ve aile fertlerinin birbirleriyle olan ilişkilerinden etkilenirken, aile işlevselliği ailenin bir kültür içerisinde toplumun sosyal gereksinimlerini yerine getirmesini temsil etmektedir. Aile yapısı ailenin işlevselliğinden bağımsız tanımlanırken, aile işlevselliği aile yapısını ve toplumsal işleyişi temel alır. Ailenin kültür içerisindeki işlevselliği biyolojik işlevsellik, psikolojik işlevsellik, ekonomik ve sosyal işlevsellik olmak üzere 4 temel başlık altında incelenir. Ailenin biyolojik işlevi neslin devamını sağlama ve evlenme yaşı, çocuk sayısı, nüfus artış hızı gibi toplumun demografik yapısını etkilemesi açısından önemli bir yere sahiptir. Ailenin psikolojik işlevi sayesinde ise aile üyeleri arasındaki duygusal bağın temelleri atılır ve aile üyelerinin manevi güvenliği sağlanarak psikolojik ihtiyaçları giderilir. Ailenin ekonomik işlevselliği ise ailenin toplumun üretim ve tüketim kaynaklarının oluşturulduğu ve bireylerin ihtiyaçlarının giderildiği sosyal grup olmasıyla ilgilidir. Ekonomik işlevsellik toplumun istikrarlı yapısı ve devamlılığı için şarttır. Son olarak sosyal işlevsellik ise ailenin bireylerin topluma uyumunu sağlaması ve kültürel norm ve değerlerin kuşaklar arası aktarımını sağlaması ile ilgilidir. Diğer konumuz olan aile türlerine gelelim. Aile türleri ailenin büyüklüğüne, ailede kimin otorite sahibi olduğuna ve ailenin yaşadığı yere göre 3 ölçüt temelinde gruplandırılır. Büyüklerine göre aile türleri çekirdek aile ve geniş aile olarak ayrılır. Çekirdek aile anne, baba ve evlenmemiş çocuklardan oluşan küçük veya modern aile olarak isimlendirilen aile türüdür. Geniş aile ise büyük veya geleneksel aile olarak isimlendirilir. Bu aile türünde aileyi oluşturan bireyler anne, baba, babanın evlenmemiş çocukları, evlenmiş erkek çocukları, gelin ve torun ve akrabalarıdır. Otorite sahibine göre aile türleri ise ataerkil aile, anaerkil aile ve modern aile olarak sınıflanmaktadır.
Ataerkil aileler erkeğin otorite sahibi olduğu aile türüdür. Ailenin en yaşlı erkeği otorite figürü olarak kabul edilir. Anaerkil aileler ise kadının sahip olduğu statünün erkeğin statüsünden daha üstün kabul edildiği ailelerdir. Aile içerisinde otorite figürü olarak kararları anne alır. Modern aile ise aile içerisindeki otoritenin kadın ve erkek tarafından eşit şekilde paylaşıldığı demokratik dengeye dayanan ailelerdir. Ailenin yaşadığı yere göre aile türleri ise kırsal aile, gecekondu ailesi ve kentsel aile olarak ayrılmaktadır. Kırsal aile, kırsal bölgelerde yaşayan aile türüdür. Temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılıktır. Gecekondu ailesi, kırsal kesimlerden büyük kentlere göç eden bireylerin oluşturduğu aile türüdür. Yapı ve özellikleri bakımından kır ve kent ailelerinin özelliklerini birlikte taşır. Kentsel aile ise kent hayatının getirdiği iş olanaklarıyla geçimini sağlayan ve tarımsal üretim içinde yer almayan aile türüdür. Şimdi de ebeveynlik etnoteorilerini inceleyelim. Ebeveynlik etnoteorileri belli bir kültür içerisinde çocuk yetiştirme pratiklerinde o kültüre özgü değer, inanış, tutum ve davranış temelinde ortaya çıkan ve kültürel inanç sistemlerini yansıtan ebeveynlik tutum ve davranışları olarak tanımlanabilir. Ebeveynlik etnoteorilerinin dünya üzerindeki kültürel çeşitlilikle doğru orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Yani her kültüre özgü işlevsel çocuk yetiştirme tarzlarını ya da modellerini yansıtan değerler, gelenekler ve davranışlar vardır. Kağıtçıbaşı'nın aile modellerine göre toplumlar 3 temel aile modeli etrafında toplanmaktadır. Bu modeller birbirine bağımlı aile ilişkilerini barındıran karşılıklı aile modeli, aile bireylerinin özerk benliklerinin ön planda olduğu bağımsız aile modeli ve bu iki modelin sentezlenmesiyle ortaya çıkan psikolojik yani duygusal bağımlı aile modelidir. Bunun yanında kültürler arası çalışmalarda kültürün kavramlaştırılması ve daha anlaşılır kılınması ve toplumların kültürel farklılıklarını anlamak için kullanılan en tanımlayıcı özellikler olarak bireycilik ve toplulukçuluk kavramları kullanılmış ve kültürler bu temelde sınıflandırılmıştır. Bireyci kültürlere atfedilen temel özellikler sanayileşme, göç oranlarında artış, düşük doğum oranları, medya ve teknolojinin etkisi, çekirdek aile yapısı ve beraberinde gelen zayıf sosyal ilişkilerle bireylerin bağımsızlık ihtiyacıdır. Toplulukçu kültürlerin en temel göstergeleri ise tarımsal ekonomi, otoriteye saygı ve uyum, homojen yapıda sosyal gruplar ve gruplar arası yüksek ayrışma, geniş aile yapısı ve buna bağlı olarak gelişen karşılıklı, bağımlı ve yakın sosyal ilişkilerdir.
Bireyci ve toplulukçu kültürlerin bireysel ve toplumsal çıktılarının en iyi gözlemlendiği yer ise ailedir. Bireyci aileler özellikle Batı kültüründe sıklıkla rastlanan prototip aile modelidir. Aile üyeleri birbirinden bağımsız ve ayrışmış durumdadır. Bireyci kültürlerdeki aile yapısı genellikle çekirdek ailedir. Toplulukçu aileler genellikle Doğu, Latin Amerika ve Afrika kültürlerinde daha yaygındır. Aile üyeleri birbirlerine bağımlı, duygusal bağları güçlü ve aile bütünlüğü ön plandadır. Aile ortamındaki sosyalleşme sürecinde kişiler arası ilişkilerin kurulması ve devamlılığı önemli bir yere sahiptir. Toplulukçu ailelerde aile çıkarları bireysel amaç ve çıkarlardan önce gelmektedir. Şimdi de bağlanmanın ailedeki işlevine bakalım. İçinde bulunan kültürel yapıya bağlı olarak şekillenen bağlanma, aile içi dinamikleri nesilden nesile etkileyen bir yapıya sahiptir. Erken dönemdeki bağlanma figürleri bireylerin daha sonraki yakın ilişkileri için rol model oluşturur. Bunun yanında aile yapısı da bağlanma türü ve kalitesini etkileyen başka bir faktördür. Bağlanma alanında yapılan kültürler arası çalışmalar güvenli bağlanma stilinin hem çocuklar hem de yetişkinler için kültürlerin çoğunda yaygın olduğunu ve normatif bir örüntü olduğunu göstermiştir. Güvenli bağlanmada kültürler arası farklılıklar az görülürken güvensiz bağlanmada sistematik farklılıklar olduğu bulunmuştur. Bunun yanında toplulukçu ya da ilişkisel kültürlerde kaygılı bağlanma, bireyci kültürlerde ise kaçınan bağlanma görece olarak daha yaygındır. Aile içi iletişim örüntüleri ise karşılıklı konuşma temelli yani diyalog yönelimli ve itaat temelli yani uyum yönelimli iletişim olmak üzere iki ana boyutta incelenir. Karşılıklı konuşma temelli iletişim tüm aile bireylerinin aile içi konularda fikirlerini özgürce ifade etmelerine ne derece olanak tanındığıyla ilgilidir. İtaat temelli iletişim ise tüm aile bireylerinin benzer tutum, değer ve inançlara sahip olmasının ne derece önemsendiğine karşılık gelir. Bu iletişim boyutlarının düşük ya da yüksek düzeyde benimsenmesine göre ise uzlaşmacı aile, çoğulcu aile, koruyucu aile ve serbestiyetçi aile olmak üzere 4 farklı aile tipi ortaya çıkar. Uzlaşmacı aileler hem karşılıklı konuşma hem de itaat boyutlarında yüksek düzeye sahip ailelerdir. Tartışma sonucunda fikir birliğine varma ve var olan hiyerarşiyi koruma konusunda baskıcı ancak açık iletişim ve yeni fikirleri de destekleyen yapıdadır. Çoğulcu aileler ise karşılıklı konuşma boyutunda yüksek ve itaat boyutunda düşük düzeylere sahip ailelerdir. Her bir aile bireyi eşit ve açık iletişim hakkına sahiptir. Aile bireylerinin kişisel plan yapabilmesi ve bağımsız fiziksel alana sahip olması önemsenir. Koruyucu aileler ise karşılıklı konuşma boyutunda düşük, itaat boyutunda yüksek düzeylere sahip ailelerdir. Aile içi açık iletişim teşvik edilmez. Çocukların otoriteye uyma davranışı göstermesi beklenir.
Son olarak serbestiyetçi ailelerse hem karşılıklı konuşma hem de itaat boyutlarında düşük düzeye sahip ailelerdir. Aile bireyleri sınırlı sayıda konu hakkında mümkün olduğunca az etkileşimde bulunur. Temel aile değer ve inançları oluşturulmadığı için çocuklar daha çok aile dışındaki sosyal gruplardan etkilenir. Evet arkadaşlar, aile içi uyumlu etkileşim programımızın ikinci bölümü olan kültür ve aile konusunda tamamladık. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.